Herkese merhaba arkadaşlar. Çiğdem ben. yirmi beş yaşındayım ve Houston, Texas'ta yaşıyorum. Size Yeah, say hi. <laughs> Joey benim e, host ailemin köpeği. Ben buraya nasıl geldim? Ben buraya yaklaşık dört ay önce Au Pair programı ile geldim. Au Pair programı nedir? Birçoğunuz bunu biliyorsunuz ama ben yine de kısacık bir özet geçmek istiyorum. Au Pair programı gençlerin yabancı ülkelerde yaşayan ailelerin yanlarına yerleşerek o ailenin ve o ülkenin kültürünü ve dilini öğrenme yoludur. Gerçekten çok güzel bir yol. Ee, neden? Çünkü bir kere hazırlanırken buraya çok fazla bir para ödemiyorsunuz. Aynı zamanda diğer kısa programlar gibi üç aylık, beş aylık bir program değil. En az bir yıl kalıyorsun. En fazla iki yıl kalma şansın var. Aile bir yıl içerisinde beş yüz dolar e, benim buradaki okulum için ödenek veriyor. Aynı zamanda haftalık bir para kazanıyorum burada. İşte yüz doksan beş nokta beş bilmem ne. E, ama çoğu aile bunu iki yüz dolara tamamlıyor. Peki ben ne yapıyorum? Ben ailenin çocuklarının bakımına yardımcı oluyorum. O aileyle birlikte yaşayarak işte çocukların bakımında yardımcı oluyorsun ve haftalık en fazla kırk beş saat çalışıyorsun. kırk beş saatin üstüne çıktığın zaman e, ekstra para vermeleri gerekiyor saat başı. Her ailenin verdiği para değişiyor. İşte e, kimi aile on dolar veriyor saatine, bazısı yirmi dolar veriyor. Ben şanssızım herhalde. Ben saatine sadece beş dolar alıyorum aileden. Onlar da sanırım e, haftalık ücreti bölerek hesaplamışlar bunu. Bana sadece saatine beş dolar veriyorlar. O yüzden çok fazla mesaiye kalmak istemiyorum <laughs> açıkçası. Bu programa kimler katılabilir? on sekiz ve yirmi altı yaş arası en az lise mezunu tüm kadınlar katılabilir. Kadınlar diyorum, altını çiziyorum. Çünkü sadece Türkiye'den kadınlar katılabiliyor. Diğer tüm ülkelerden erkekleri de alıyorlar. Nedenini henüz bilmiyorum ama sadece Türkiye'den erkekler katılabiliyor. Ben buna nasıl karar verdim ve neden bu yolu seçtim?
Arkadaşlar ben sürekli İngilizce öğrenmek istiyordum. Ama o İngilizceyi o kültürün ve o ülkenin içerisinde öğrenmek istiyordum. O iki üç aylık seçenekler benim için yeterli değildi. Çünkü iki üç ay içerisinde İngilizce öğrenebileceğimi hiçbir zaman düşünmedim. Ve hep sürekli yeni seçenekler arayışındaydım. Ee, işte bir gün e, bir kızla tanıştım ve kız Dubai'de yaşıyordu. Oraya nasıl gittiğini sordum. İngilizceyi nasıl öğrendiğini sordum. Çünkü e, her zaman bir arayış içerisindeydim. O da bana au pair'likten bahsetmeye başladı. İşte yıllar önce au pair olarak Amerika'ya gitmiş, iki yıl bir ailenin yanında yaşamış falan filan. Anlattı, anlattı, anlattı. O kadar cazip geldi ki bana. Çünkü bir ailenin yanında yaşıyorsun. Çocuğuna bakımında yardımcı oluyorsun. Aynı zamanda ailenin bütün olanaklarından faydalanıyorsun. Haftalık bir ücret kazanıyorsun. Ve Amerika'dasın. O kültürün içerisindesin. En az bir yıl, en fazla iki yıl kalma şansın var. Gerçekten çok güzel bir seçenekti bu benim için. Sanırım buna beş dakika içerisinde falan karar verdim. Tamam dedim, ben de gidiyorum. Hangi şirkette gittin? Bana Truva danışmanlıkla gittiğini söyledi. Zaten bir iki tane seçenek var. Görüşmeye gittiğimde İngilizcemin yetersiz olduğunu söylediler bana. E, en az B bir seviyesi İngilizce istiyorlardı. E, onun haricinde e, benim hazırlık aşamam bir buçuk yıl kadar sürdü. Çünkü İngilizcem e, yok denecek kadar azdı. Ee, hem ben çok fazla utanıyordum İngilizce konuşurken, işte hmm, hmm, işte bunu söylersem olur mu? Bunu söylersem olur mu? Çok düşünüyordum. İşte gülerler mi? Benimle dalga geçerler mi? Ama buraya geldiğim zaman öyle bir şey olmadığını fark ettim. Çünkü burada insanlar sen yanlış da konuşsan üzerinde durmuyor. Aa yanlış söyledim falan demiyorlar. Ee, yanlış söylediğin kelimeyi düzeltiyorlar. Sana yardımcı oluyorlar falan. Yani gerçekten öyle olmadığını burada öğrendim bunun. Boşunaymış o kadar süre e, konuşmadım, etmedim, süreyi uzattım. Bu tamamen sizin elinizde. Eğer ki tüm evraklarınızı eksiksiz tamamlarsanız bu süreç gerçekten çok kısa bir süreç. E, İngilizceniz de B bir seviyesi ise çok fazla beklemenize gerek kalmaz. İşte benimki bir buçuk yıl sürdü İngilizcem yüzünden. Hem özel hayatım hem iş hayatım, hem İngilizce, biraz da benim uyuşukluğum da olabilir. Online olduğumun ertesi güne direkt iki tane aile başvuru yapmıştı bana. Şöyle ki e, programın özelliği şu, e, en fazla iki aileyle görüşebiliyorsun. Ve bu program o aileye iki gün e, süre tanıyor. O iki gün içerisinde sen aileyle görüşüyorsun. Aynı zamanda işte mailleşiyorsun, telefon numaralarınız birbirinizde olduğu için o iki gün sürenin ardından tekrar konuşmaya devam edebiliyorsunuz ama o iki gün içerisinde seni bloke ediyor. Başka bir aileyle e, irtibat kuramıyorsun. E, toplamda dokuz aileyle görüştüm. iki aileyle interview yaptım. İkinci ailemi seçtim. Şöyle ki nasıl bu aileye karar verdim?
Arkadaşlar daha öncesinde hiç düşünmedim. Hani işte şurası olursa giderim, burası olursa giderim, bana bu olanakları sağlarlarsa giderim, zengin olsun, yok bir çocuğu olsun, yok şu olsun, hiç düşünmedim. Çünkü e, ben bu sürece hazırlanırken benim birkaç arkadaşım gitti ve o arkadaşlarım seçtiği aileleri e, görmek istedikleri şehirlere göre seçtiler. Ve sonradan çok pişman oldular gerçekten. Çünkü rematch yapmak zorunda kaldılar. Aile değişikliğine gittiler. Çünkü ailelerle anlaşamadılar. Aileleri seçme sebepleri işte Kaliforniya'ydı, Florida'ydı, yok New York'tu, yok New Jersey'di. İşte böyle olduğu için aileleri seçtiler. Ve onun haricinde ailelerle aslında anlaşamadıklarını gittikten sonra fark ettiler. Bu da gerçekten hiç güzel bir şey değil. Tam aileye alışıyorsun, işte aileyle anlaşamadığını fark ediyorsun ve yeni bir aile bulmaya telaşına giriyorsun. Yeni bir aile buluyorsun ve tekrar o aileyle match olup o ailenin yanına gidiyorsun falan. Çok uzun bir süreç gerçekten. Ee, bunun dışında ben sürekli şey diyordum. İşte o interview'da o aileyi e, gördüğüm andaki enerji, anlaşabilecek miyiz acaba? Bana kendimi nasıl hissettirecekler falan. İlk görüştüğüm interview'da gerçekten çok heyecanlandım ve e, sürekli hı, kekeledim, ettim, hı, hı, düşündüm. Ne dediklerini çok iyi anlıyordum ama kendimi anlatamıyordum. Gerçekten çok kötü geçmişti ilk interview'um. Ee, ikinci interview'um bu aileyleydi ve gerçekten o kamera açıldığı an, andaki hey, hi, e, o karşımdaki insanların bana karşı olan enerjisi e, gerçekten çok iyiydi. Ve sürekli hani ben özür diliyordum İngilizcem hakkında. İşte kusura bakmayın, gerçekten İngilizcem çok kötü, e, beni anlayamıyor olabilirsiniz falan, kendimi anlatamıyor olabilirim. Sürekli bana şunu diyordu host anne: hayır, biz seni anlıyoruz, sorun değil, dert etme gerçekten falan. Çünkü benim host annem de Koreli. Ee, yaklaşık iki yıldır Amerika'da yaşıyor. Ee, host babam buralı ve hani ikinci bir dilin nasıl bir şey olduğunu biliyor. O yüzden gerçekten çok anlayışlıydılar bana karşı. Ee, benim baktığım sadece bir bebek var şu anda. yedi aylık Bia. Ee, gerçekten dünya tatlısı bir bebek. Neden? Çünkü anne Koreli, baba buralı. Hem çekik bir kız, hem çok sevimli. Bana arkadaşlarım sürekli şey diyordu. Çiğdem işte başkasının çocuğuna nasıl bakabileceksin falan filan. Ben şey, ben çocukları seviyorum. Bakarım ama sevimsiz çocuk olursa bakmam. <laughs> Sevimsizlikten kastım hani böyle e, bazı çocuklar vardır ya çok yaramaz, kendini sevdirmeyen, böyle sürekli ha ha ya hi falan. Öyle çocuk olursa bakmayacağımdan emindim yani, yapamazdım zaten. Ve e, bir ayı ilk gördüğüm <laughs> zaman dedim ki evet tamam, ben buna bakarım. Hem e, İngilizcem İyi bir seviyede olmadığı için, e, bebek bakmam benim için daha iyiydi. E, çünkü şey, çocuklar çok sabırsız oluyorlar. Birbirimizi anlayamadığımız zamanlarda sıkıntı yaşayabileceğimizi biliyordum gerçekten. Çünkü görüştüğüm au pair arkadaşlarım sürekli bana bundan bahsediyordu. Çocuklarla anlaşamadıklarından, tartıştıklarından falan. Çünkü çocuk ona bir şey söylüyor, o anlayamıyor. İngilizcesi o kadar iyi seviyede değil. E, çocukta da sabır yok. İşte beni anlayamadı, işte şudur budur diye tartışıyorlardı sürekli. O yüzden benim için gerçekten iyi bir yol oldu bu. Ben aileyle match olduktan sonra her şey çok hızlı ilerledi gerçekten. Ee, şöyle ki dokuz Kasım'da ben aileyle match oldum. yirmi iki Kasım'a bana vize interview verdiler ve dokuz Aralık uçuşum var. Ee, işte Frankfurt aktarmalı New Jersey uçuşum var dokuz Aralık. Ee, New Jersey'de üç günlük oryantasyon ama benimkisi dört gün sürdü. Çünkü benim, e, host bebeğim olduğu için dört gün sürdü. E, onların eğitimi farklı oluyormuş. Onu da gittiğim zaman öğrendim açıkçası, bilmiyordum. E, ondan sonra on üç Aralık'ta da Houston uçuşum oldu. Vize görüşmem gerçekten çok iyi geçti. Ee, kimse inanamıyordu benim vizeyi alabileceğime. Çünkü aynı dönem hazırlandığım arkadaşlarım ilk seferde vizeyi alamamışlardı. İşte görüştüğüm şirket, e, Çiğdem biz senin alabileceğini düşünmüyorduk falan dediler. Çünkü ben çok heyecanlı bir yapıya sahibim ve bildiğim şeyi de unutup hı hı yaptığın zaman zaten olay bitiyor. Ve gerçekten çok iyi bir vize görüşmesi geçirdim. Ee, vizeyi aldıktan sonra hemen aileyle irtibata geçtim. Dedim ki ben vizemi aldım, uçuyorum dokuzunda geliyorum. Ondan sonra tabii ki herkes gibi bavul hazırlığı heyecanı başladı bende. Arkadaşlar bavul hazırlığına ben çok fazla takılmadım. Ee, herkes gibi tabii ki YouTube'daki videoları izledim. Arkadaşlarım gerçekten çok faydalı videolar çekmişler. Ee, şöyle ki ben aileyle görüştüm. Dedim ki yanıma ne almam gerekiyor? Çiğdem hani bir ay seni idare edebilecek kadar eşya al. Burası gerçekten çok ucuz ve buradan alışveriş yapabilirsin dediler bana. Okey dedim. İşte arkadaşlarımın çektiği videoları izlediğim zamanlarda işte ne pahalı ne ucuz onları öğrendim ve pahalı olanların stoğunu yaparak geldim <laughs> buraya. Gerçekten buraya geldiğim zaman onların hiç pahalı olmadığını öğrendim. Belki arkadaşlarım bulundukları bölgelere göredir o. Hani benim olduğum bölgede gerçekten Orchid, Pet, Oje bunlar çok ucuz şeyler. E, hele oje on tane oje beş dolar falan. Yani böyle paket halinde. Pedler aynı şekilde. Ağda işte kocaman bir e, kavanoz ağda. Kavanoz ağdadan bahsediyorum. yedi dolar falan tax'le birlikte. Ha bir de burada her şey tax ödüyorsun. Hani üç dolarlık bir şey alıyorsun. bir buçuk dolar üstüne tax biniyor falan. E, oluyor sana dört buçuk dolar falan. Ama şey olarak düşünmüyorum. O hataya hiç düşmedim diğer arkadaşlarım gibi. E, Türk parasını hiçbir zaman çevirmiyorum. Aa bu Türkiye'de bu kadar, aa bu burada bu kadar diye hiçbir zaman buna düşmedim. Onu yapmayın. Onu yaparsanız gerçekten her şey çok pahalı gelir. Ondan sonra oryantasyon konusuna da gelmek istiyorum.
Biraz böyle konudan konuya atladım gibi oluyor ama şey, e, sizi gerçekten şu anda karşımdaymış gibi hissediyorum ve, e, bir arkadaşımla nasıl sohbet ediyorsam sizle de o şekilde sohbet etmeye çalışıyorum gerçekten. Neyse, e, işte uçuş günüm geldi. Oryantasyon için, e, New Jersey'ye uçacağım. İşte çok şanslıydım. beş altı, e, Türk kız arkadaşla birlikte uçtuk. E, gerçekten, e, çok iyi bir süreçti benim için. Çünkü yalnız olmadım. Yalnız değildim. Hep korkuyordum. İnşallah tek uçmam. Aynı zamanda benimle uçan arkadaşlar da olur diye. Ki yalnız uçan arkadaşlar da vardı. Anlattılar. Gerçekten çok zordu. İngilizcem yetmedi. İşte sıkıntı yaşadım. E, çok zordu benim için falan diye. Ben kendimi o yüzden şanslı görüyorum ve düşünseniz bir yerdesiniz. Ee, herkes farklı milletten, herkes farklı dil konuşuyor ama tek bir dilde anlaşmaya çalışıyor. O da İngilizce. Oryantasyon benim için gerçekten çok eğitici geçti. Ee, en büyük sebep, e, oryantasyona gitmeden önce işte İngilizcemi yetersiz görüyordum. Aileyle nasıl anlaşacağım, işte nasıl yapacağım, sürekli bunları düşünüyordum. Ve oraya gittiğimde herkesin ben gibi İngilizce öğrenmek için oraya geldiğini, gerçekten, e, kimsenin perfect bir İngilizcesinin olmadığını öğrendim. Ve bu bana çok iyi hissettirdi kendimi, bilmiyorum. Çok güzel arkadaşlıklar edindim orada. Ee, gerçekten umarım, işte birkaç arkadaşım oryantasyona katılmadı. Direkt ailenin yanına uçtu ve çok pişman <laughs> oldular. Umarım siz oryantasyona katılırsınız. dört günlük oryantasyon sürecim bittikten sonra on üç Aralık'ta Houston'a uçtum. Houston'a geldim daha doğrusu. Yaklaşık üç, üç buçuk saat sürdü benim uçuşum. Ee, ve aile beni çok sıcak karşıladı havaalanında. Aileyi karşımda gördükten sonra gerçekten Amerika'da olduğumu hissettim. Ya da ailenin evine geldiğim zaman şu anda ben Amerika'dayım, evet dedim. Ya bana çok iyiydiler, çok sıcaktılar. Ee, hala öyleler. Hatta şu anda daha iyiler. Ama yani ilk geldiğim dönem bir ay falan, yani jet lag'ım çok uzun sürdü. İşte homesick mi oldum bilmiyorum. Gerçekten çok kötü dönem geçirdim. Gerçekten hiç kolay değildi benim için. Yabancı bir ülkedesin, yabancı bir ailenin yanındasın. Aynı dili konuşamıyorsun ve seni anlamadıklarını düşünüyorsun. Yemekler çok farklı. İlk geldiğiniz dönem, dönem kilo vereceksiniz ama ondan sonra alacaksınız. Ben geldiğim zaman çok zayıfladım çünkü yemiyordum hiçbir şey. Ee, tüm gün çalışıyordum. Akşam saat dört buçuk beşte işim bitiyordu. Direkt gidip yatıyordum akşam yemeği yemeden. Sürekli ağlıyordum zaten. İlk geldiğim dönem çok kilo vermiştim. Ondan aile bunu fark etti ve, e, bana ne yapabileceklerini sordular benim için. Çünkü burada arkadaşım yoktu. E, evet, au pair olan arkadaşlarla görüşüyorduk ama böyle çok samimi, kendi dilinden insan olmadığı için kendimi çok kötü hissediyordum. Ondan sonra Ee, işte beni spor salonuna götürdüler. İşte spor salonuna yazıldım ve ondan sonra biraz daha hayatım yoluna girmeye başladı. Çünkü saat beşte işim bitiyordu. Arabaya atlayıp spor salonuna gidiyordum. Orada sosyalleştim. İşte oradan arkadaşlarım olmaya başladı. Aileler Ellerinden geleni yapıyorlar size iyi hissettirmek için kendinizi. Umarım siz böyle şeyler yaşamazsınız. Umarım siz her şeyi daha kolay atlatırsınız. İşte sosyalleşmeye başladıktan sonra, arkadaş edindikten sonra her hafta sonu dışarı çıkıyorsunuz falan ve aldığınız para asla yetmiyor. İşte buraya gelmeden önce plan yapıyorum, tamam mı? sekiz yüz dolar, işte üç yüz dolarını falan harcarsam beş yüz dolarını kenara koyarım ya da işte beş yüz dolarını harcarsam üç yüz kenar, üç yüz dolarını kenara koyarım, para biriktirir dönerim falan. Asla öyle bir şey olmuyor. Yani biz şöyle, ben şöyle yapmaya başladım. Hafta içi para harcamayacağım yerlere gidiyordum. Sadece işte spor salonuna gidiyordum hafta içi. Hafta sonunda arkadaşlarla buluştuğumuz zaman işte evde yemek yiyip gitmeye özen gösteriyordum. Ya da para harcamayacak, çok fazla para harcamayacağımız şekilde görüşmeye çalışıyorduk falan. Çünkü bir de benim şöyle bir eksim var. Kullandığım arabanın benzinini de ben koymak zorundayım. Neden? Çünkü ben host bebeği herhangi bir yere götürmüyorum. E, arabayı kullandığın zaman o şahsi kullanıma girdiğinden dolayı benzinini sen kendin karşılaman gerekiyor demişlerdi bana. Ki haklılardı zaten ama bazı aileler e, tamamen her şeyi kendisi karşılıyor. Çocuğa bakıp bakmamasının bir önemi yok. E, onun haricinde... Do you want to say hi? Hi. Come here. Come here.
Uh,
<laughs> Say hi.
hi.
Ee, onlarla birlikte İngilizce öğreniyorum. Onlar da benimle aynı zamanda geldiler Kore'den buraya. Ee, ve evde her zaman bir İngilizce öğrenme çabası var. İşte host aile bizim için bir tahta hazırladı. O tahtanın üzerinde her zaman İngilizce çalışıyoruz hep birlikte falan. Ve bu benim için gerçekten çok eğitici oluyor. Aynı zaman içerisinde öğreniyoruz İngilizceyi. Ee, aynı zamanda Konho'nun e, bir erkek kardeşi daha var, Konhi. Ee, Konho on altı yaşında, Konhi on beş yaşında. Yaşları büyük olduğu için benim ilgilenmeme gerek yok. Ben sadece bebekle ilgileniyorum. Ve gerçekten bir aile ortamının içerisindeyiz burada. Çok iyi anlaşıyoruz hep birlikte. Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Yeah! <laughs> Thank you.
It's Turkish? Yeah.
Yeah, thank you.
Bye. Joy, come on.
<laughs> Evet arkadaşlar, bunlardan size bahsederken geçmiş zamandan bahsediyorum. İşte arabaya benzin alıyordum. Her hafta sonu dışarıya çıkıyordum. Hafta içi e, spora gidiyordum. Çünkü tüm dünyayı sarmış olan bir koronavirüsü var şu anda. Ben gibi hiçbir au pair arkadaşım, hatta hiç kimse evinden dışarıya çıkamıyor. E, herkes için çok zor dönemler. Tam e, au pair'liğe alıştım, tam Amerika'ya alıştım, tam okula yazılacağım e, dönem böyle bir şey oldu. Çok aktif bir hayatım vardı burada. Birden eve kapandım. Sadece burada beş dakikalık bir mesafede olan parka gidebiliyorum yürüyüş için. Hepsi bu. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Hiç kimse hiçbir şey yapamıyor gerçi.
Ee, biliyorum şu anda e, au pair olabilmek için evlerinde bekleyen arkadaşlarım var. Ee, bu virüs çıktıktan sonra match oldukları halde ailelerini iptal ettiği arkadaşlarım var. Gerçekten e, sizler için çok üzüldüm. Umarım her şey en yakın zamanda eskiye döner ve siz de e, au pair olarak Amerika'ya gelirsiniz. Bizler de e, eski yaşantımıza geri döneriz. E, şu anda online ders alıyorum. Ha, benim için ne kadar faydalı inanın ki bilmiyorum. Biliyorum herkes benim gibi çok sıkıldı ee, ve sıkılmaya devam ediyor. Ee, gelecek videomda da koronavirüsü hakkında olacak. Burada neler yaşıyorum, koronavirüsünden sonra hayatım nasıl değişti ve günlük neler yapabiliyorum, nelerle sınırlı yaşantım. Ee, Amerika'daki insanlar koronavirüsünü nasıl karşıladı? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Çok teşekkür ederim benim videomu izlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.